Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce size şunu söyleyeyim. Videoda 5 kişiye 5 TL kuponumuz var, haberiniz olsun. Siteye kayıt olduktan sonra burada kupon kısmına geliyoruz. Buradan kuponumuzu giriyoruz. Mesela kupon ismi diyor. Biz şimdi kupon oluşturduk öylesine. Bunu deneseniz de olmaz bu arada. Deneme amaçlı. Gördüğünüz gibi kuponu kullandık. Bakiyemiz geldi. Şöyle 238 oldu gördüğünüz gibi. Videoya devam edelim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün size tinkysmm.com sitesini tanıtacağım. Bu sitede sosyal medya hesaplarınıza takipçi olur, izlenme olur, beğeni olur. Bu tür şeyleri alabiliyorsunuz. Biz bu videomuzda TikTok takipçi alacağız bu arada, haberiniz olsun. Şöyle siteyi göstereyim size hafiften. Arkadaşlar siteye girdikten sonra burada hızlı kayıt ol kısmı var sağ üstte. Buraya geliyoruz. Buradan şöyle burayı doldurup hesabımızı açıyoruz. Ardından giriş yap kısmına geliyoruz. Buradan şuradan hesabımıza giriyoruz. Buradan şuradan ama. Girdikten sonra arkadaşlar <laughs> siteye yönlendirdi bizi gördüğünüz gibi. Sitenin arayüzü böyle. Bu arada 5 kişiye kupon vereceğiz, haberiniz olsun. Videoda bir kısımda görürsünüz o yeri de. Girdikten sonra arkadaşlar buradan bakiye yükle kısmına geliyoruz. Buradan mesela ne kadar yükleyeceksiniz diyor. Minimum konuşamıyorum. Minimum yükleme tutarı 10 lira gördüğünüz gibi. 50 lirayı seçin mesela. Ödeme yap diyeyim böyle. Sonra bekleyin biraz, bizi PayTR'nin şeyine yönlendirecek. PayTR güvencesiyle buradan ödememizi yaptıktan sonra bakiyemiz gelecek. Bakiyemiz geldikten sonra burada kategori kısmından sipariş oluşturacağız. Mesela TikTok takipçi var, ucuz var. Bak arkadaşlar, ben size bu önerilen hizmetleri almanızı tavsiye ederim. Bunlar az düşüyor, düşüş olsa da telafisi oluyor. Mesela %5 düşüş diyorsa arkadaşlar bunun telafisi oluyor, haberiniz olsun. Şöyle biz şu hesabımıza takipçimizi gönderelim istiyorsanız. Linki girelim şöyle, miktar diyor. Mesela 100 takipçi gördüğünüz gibi 11 lira. Gönder diyelim şöyle. Siparişimiz oluşturuldu gördüğünüz gibi. Biraz da siparişimiz gelmeye başlar. Şöyle siparişler kısmında göstereyim size. Beklemede takipçimiz şu anda 126 gördüğünüz gibi. Birazdan gelmeye başlayacak. Arkadaşlar takipçilerimiz gelmeye başladı. Hemen videoyu başlattım. 154 takipçiydi. F5 atalım şöyle. 168 oldu gördüğünüz gibi. 5 dakika falan geçmedi bu arada, haberiniz olsun. Şöyle göstereyim. Bu da beklemede görünüyordur bu arada hızlıca olduğu için. Devam ediyor görünüyor. Şöyle bir daha yenileyelim. 168'de 172 gördüğünüz gibi. Sitenin linkini açıklama ve yorumları sabitleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.